Vallahi gördüğünüz gibi kurban yerleri daha boş. Daha hiç kimse yani gelmedi. Yani müşteri de yok.
Fazla bir yoğunluk yok pazarda.
Kurban Bayramı'na az bir zaman kaldı. Pandeminin de etkisiyle olacak ki pazar yerleri bir hayli boş durumda.
Boş yani, girdik hiçbir şey bulamadık.
Buraya gelen de alıyor, bayram birinci günü götürüyor veyahut da bayram birinci günü mecbur bekliyor. Yani şu anda satış olayı, durgunluk ondan dolayı.
Konya Büyükşehir Belediyesi hayvan pazarında küçük başlar için tahsis edilen yüz yetmiş yedi padoktan yalnızca on biri dolu. Büyükbaş kurbanlıklar içinse yüzden seksene düşürülen padoktan sadece ikisi dolu. Pazardaki sakinlik kısa süre içinde sonlanacak. Bütün padoklar birkaç güne dolacak. Efendim iş fiyat durumuna geldiğinde ise bu yılki yem fiyatları ve girdi maliyetleri pazarı etkilemiş durumda. Peki alıcılar ve satıcılar bu kurbanı nasıl değerlendiriyor?
Vallahi fiyatları ağır fiyatına veriyoruz da yine de adamlar çekip gidiyor ha. <laughs>
Ben fiyatları şu anda yüksek buluyorum. Yani rakamlar yüksek geziyor şu anda. Ya Arefe günü hepsi inecek aşağıya. Uygun bir rakamlar olsa boş gitmeyiz burada.
Fiyatlar daha aşırı derecede pahalı. Ne yapacağız bilmiyoruz yani.
Valla geçen yılla e, kıyasladığımız zaman yem, saman girdi de yüzde kırk, kurban piyasasında artış yüzde on.
Hiç alakası yok. Aşağı yukarı geçen sene fiyatla değişen de bir şey yok. Yani millet yükselttiğine bakma değil.
Kurban bayramlarının vazgeçilmez adeti olan pazarlıksa bu yıl koronavirüs nedeniyle alternatif çözümlerle gerçekleşecek.
Tokalaşılır gibi geliyor bana yani, ya eldiven giyerek ya bir araya bir şey koyarak illaki bir yeni bir fikirler üretilerek tokalaşılır gibi geliyor bana.